Hayatın çeşitli safhalarında insanların maruz kaldığı bela ve musibetlerin altında insan idrakinin kavramaktan aciz kaldığı birçok hikmetler gizlidir. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmaktadır. Sizin için hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Sizin için kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, halbuki siz bilmezsiniz. Bakara suresi ayet 216. Bela ve musibetlerin takdirinde kader hakiki sebeplere bakar ki bu meseleyi daha önce izah etmiştik. Hakiki sebeplerin arkasında da rahmet, adalet ve inayet gizlidir. Bu makamda söz konusu hakiki sebeplerden 5 tanesine kısaca işaret edeceğiz. 1. Bazı musibetler kulların geçmişteki hatalarının neticesidir. Bu musibetler tamamen insanların ihmallerinden, hata ve kusurlarından doğmaktadır. Gerekli tedbirleri almayan insanın hastalanması, tartıda hile yapan bir toplumun kuraklıkla cezalandırılması gibi. Musibetlerin bu sebebi Kur'an'da şöyle ifade edilmektedir. İnsanların bizzat kendi işledikleri günahlar yüzünden karada ve denizde fesat meydana geldi. Allah işledikleri günahların bir kısmının cezasını dünyada onlara tattırır ki belki tuttukları kötü yoldan dönerler. Rum suresi 41. ayet. Başınıza gelen her musibet kendi ellerinizle işlediğiniz günahlar yüzündendir. Bununla beraber Allah çoğunu da affeder. Şura suresi 30. ayet.
2. Bir kısım musibetler gelecek belaları def eder veya onların şiddetlerini kırar. Büyük musibetlerin önüne set olan bu gibi musibetler gerçekte Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanıdır. Musibetlerin bu sebebi de Kur'an'da şöyle ifade edilmektedir. En büyük azaptan önce onlara mutlaka en yakın azaptan tattıracağız. Olur ki imana dönerler. Secde suresi 21. ayet. 3. Musibetler hayatı yeknesaklıktan kurtarmakla nimetlerin takdirine vesile olurlar. Zira her şey zıddıyla bilinir kaidesiyle sıcak olmasa soğuk, gece olmasa gündüz, açlık olmasa tokluk bilinemezdi. Aynen bunlar gibi hayat devamlı rahat ve sefa ile geçseydi, o zaman bu rahat ve sefa nimeti de bilinemezdi. Hasta olmayan sağlık nimetini, fakir olmayan zenginlik devletini, depremde evi yıkılarak evsiz kalmayan evinin kıymetini hakkıyla takdir edemez. İşte musibetler bu açıdan da kişiye elindeki nimetlerin kıymetini bildiren bir mihenk taşıdır. Yani musibetler sıhhatin ve diğer nimetlerin önemini ve kıymetini insana fiilen ders veren mürşitlerdir. Aynı zamanda musibetler insanı manen ve madden kemale ulaştırır. Hayat şartlarına karşı mukavemetini ve sabır kuvvetini geliştirir. Musibetlerin bu ciheti de Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanıdır. 4. Bu dünya bir imtihan yeridir. İmtihanın bir ciheti de insanların ilahi takdire rıza ve teslimiyet derecelerinin ölçülmesidir. Bu ise ancak bela ve musibetlerle olabilir. Peygamber Efendimizin şu hadisi bu manayı şöyle ifade etmektedir.
Allahü Teala şöyle buyurmuştur: Ben bir Allah'ım ki benden başka ibadete müstahak kimse yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim resulümdür. Bir kimse benim verdiğim hükümlere razı olur, belalarıma sabreder ve nimetlerime şükrederse onu sıddıklar defterine yazarım. Kıyamet günü sıddıklarla haşrederim. Ve bir kimse benim verdiğim hükümleri beğenmez, belalarıma sabretmez ve nimetlerime de şükretmezse benim kapımdan başka kapı arasın. 5. Musibetler günahkar bir müminin günahlarına kefaret olur. Halis kulların da makamlarını yükseltir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manaya şöyle işaret etmiştir. Mümine gelen her musibetle, hatta ayağına bir dikenin batmasıyla da Allah onun hatalarını döker. Bir diken batmasının dahi müminlerin günahlarından bir kısmını döktüğü dikkate alındığında diğer hastalık ve musibetlerin ne kadar azim rahmet ve inayetlere vesile olacağı elbette daha iyi anlaşılır. Bizler bu makamda musibetlerin ve hastalıkların insanlara niçin musallat oldukları meselesinde bu kadar izah ile yetineceğiz. Eğer musibet ve hastalıklara Allah'ın rahmetinin ve şefkatinin niçin ve nasıl müsaade ettiğini ve bu konunun bütün detaylarını öğrenmek isterseniz Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Mektubat isimli eserinden 24. mektuba müracaat edebilirsiniz. Son olarak şunu da ifade edelim ki her musibetin altında Erhamür Rahimin olan Allah'ın inayetinin çok tatlı meyveleri bulunmaktadır. Bu sebeple bizler musibetlere karşı sabır ve şükürle mukabele etmek, acizliğimizi ve zayıflığımızı düşünerek dergâh-ı ilahiyeye iltica etmek ile mükellefiz. Musibetleri rıza ile karşılamak, Allahü Teala'nın rızasını kazanmanın en önemli bir vesilesidir. Bir kul o rızaya nail olma şerefine ererse, çektiği bütün meşakkatler ve uğradığı bütün musibetler hiç hükmünde kalır.